Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Ne oldu Alparslan? Niye gülüyorsun? Ne yaptın burada Alparslan sen?
Evet. Se, se, seni de çizeceğim.
Beni mi çizeceksin?
Evet.
Sen adam mı çiziyorsun burada?
Evet.
Hmm, çok beğendim ben. Bu sen misin yani Alparslan?
Bak. Evet.
Alparslan hiçbir şeye benzetemedim ya. Sadece kocaman bir kafa var burada. Ağız, göz, burun, bir de ağız.
İşte bu benim.
<laughs> Bu sen misin?
Evet.
Beni çizeceğim mi?
Evet. Bu, bu, bu.
Evet çocuklar, Alparslan bu fasulyeleri nereden topladın Alparslan?
Hı? Ne anladım?
Evet, bizim fasulye bahçemiz var değil mi Alparslan?
Se, senin kafan hazır.
<laughs> Benim kafam üçgen.
Senin kafanı da yapacağım.
<laughs> Sence yuvarlak mı üçgen mi benim kafam?
İşte.
<laughs> Gerçek mi? <laughs> Yalan.
Bildim. Bildim.
Hadi yap bakalım. Dökmeden yap ama anneciğim. Alparslan bu fasulyeleri kendisi fas- yeşil fasulyenin içinden çıkarttı değil mi anneciğim?
Ana, yeşil fasulyeyi çıkartayım mı sana?
Rengarenk. Alparslan biz küçükken okula gittiğimiz zaman bizim zamanlarda bunlar vardı.
Tamam. Anne bak.
Böyle yalancı fasulyeler vardı.
Bak anne.
Plastikten. Biz bunlarla harfler yazıyorduk biliyor musun?
Anne hangi soruyu?
Bilmem. A harfi çizsene anneciğim.
Hayır yani.
Burayı da hep dağıtmışsın oğlum.
Bir, bir tane bir, büyük çocuk da, bir, bir tane ben, ben büyük olacağım. Çok büyük.
Tamam. Büyük bir tane çiz.
Şimdi.
Ama o çok fazla dağıtma çünkü yere dökülmesin, tamam mı anneciğim? Sonra onları değerlendireceğiz, tamam mı? Sen yap, bitirince beni çağırırsın, olur mu anneciğim?
Olur. Bak bak.
Kolay gelsin Alparslan.
Kolay gelsin Alparslan.
<laughs> Bakalım Alparslan neler yaptı?
Evet arkadaşlar. Kendimize tedavi.
Ne yaptın Alparslan?
Hey setit.
Bu ne şekli anneciğim?
Hey setit. Setit yaptım setit.
Şetit mi?
Evet.
Şetit ne ya?
Setit.
<laughs> Ona da şekil olmasın mı?
<laughs> Hayır şimdi setit.
Ama hoplamayacaksın oğlum. Alparslan.
Anne bak.
Alparslan ama hep örtüleri dağıttın anneciğim.
Anne bak şimdi.
Yaramazlıklardan seçmeler.
On.
Alparslan, bizim koltuklar trambolin mi Alparslan? Zıplıyorsun.
Evet.
Hı? Bak hep az önce örtüleri düzelttim anneciğim.
Anne.
Hep dağıttın. Hadi şimdi fasulyeleri topluyoruz. Seneye bu fasulyeleri bir daha ne yapacağız?
Ha.
Kurutup. Kurutup ne yapacağız fasulyeleri? Tekrar ekeceğiz. Tekrar fasulye olsun diye, değil mi?
Anne, ben, ben de fasulyeyi şey, oyun hamuruna dönüştürelim.
Oyun hamuru olmaz.
Acıktım ben.
Acıktın mı?
Evet.
Tamam, hadi yemek yapalım.
Hadi.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Kapatalım hadi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın diye.